Evet arkadaşlar, sabah kumpasa geldim. Arıları <laughs> ziyarete gittim. Fakat acemi olduğumdan mütevellit Hüseyin abi hiç acımadan direkt çadıra gömdü beni.
<laughs>
Görüntülerde de akıyor, görüyorsunuz zaten. Hüseyin abiye direkt soralım. Bu arılar ne kadar önemlidir senin için?
Arılar Türkiye için, dünya için önemli. Arının olmadığı yerde hayat bitiyormuş.
Helal.
Organik. Kendiniz de çadırda gördünüz.
Onu onu gördük gördük, tattık, şahane bir şey.
<laughs> Evet.
Herkese nasip olmuyordur diye düşünüyorum.
Evet. Zaten bizim bu civarın çoğu balı tabii büyük şehirlerde olmayabilir yani böyle direkt. Arıcıdan alması daha mantıklı.
Daha mantıklı.
Mesela tatile geldiniz, bir gelin bir arıcının yanında girin çadırın içine.
Ama öyle diyorsun da Hüseyin abi, biz bir sürü yer geziyoruz.
<laughs>
Sende yediğimiz bal hakikaten e, röportaj yapmamızı gerektirdi.
Evet. Yani biz zaten ilaç falan da kullanmıyoruz. Kesinlikle doğal olarak şey yapıyoruz.
Belli zaten. Peki abi, diyelim ki biz bu videoyu insanlarla paylaşıyoruz. Sana ulaşmak istediklerinde bir adres var mı?
Tabii canım, köyümüz belli.
Söyleyebileceğim.
Marmaris Hisarönü Köyü. Yani Hisarönü Köyü, Hisarönü Mahallesi.
Marmaris, Hisarönü Köyü, Hisarönü Mahallesi'nde.
Köy kalmadı, mahalle oldu şu anda.
Peki buraya gelip Hüseyin abi bulacağız dediklerinde buluyorlar mı?
Anında bulurlar.
Ah, çok iyi.
Çünkü adresimiz belli.
Evet arkadaşlar, Marmaris Hisarönü Mahallesi'nde Hüseyin abiye ulaşabiliyorsunuz.
Yerimiz belli. Herkes tanır hemen hemen. Evet. Evet.
Zaten görüntülerde de görüyorsunuz. Ee, biz konuşurken arkada akacak onlar da. Ee, ben biraz korkudan elim titrek çektim görüntüleri.
<laughs>
<laughs> Ama değdi. Gerçekten balı yedikten sonra aslında o aksiyona belki bir defa daha girmeyi göze alabilirim diye düşünüyorum.
Evet. Bir gün bekleriz yine zaten.
Hmm, biz şimdi anlattık ettik ama senin telefon numaranı da biz ekrana yazacağız zaten.
E tamam.
İstersen sesli de söyle, insanlar duysun.
Verelim. Tabii. sıfır beş yüz otuz altı sekiz yüz kırk dört altmış yirmi üç.
Evet. Evet, bunu zaten ekranda yazacağız.
Yani devamlı açık bir telefondur.
Peki abi, senin balın en önemli özelliği, hani her ürünün bir en önemli özelliği olur ya, sorarlar.
Tabii şimdi mesela bir arıcı yirmi günde arı sağar, biz kırk beş günde sağdığımız için biraz daha koyulaştırıyor, suyunu atıyor, daha koyu oluyor bizim balımız yani.
Daha koyu oluyor.
Evet. Yani normal
Yani bal tercih ederken mesela adını koyabildikleri bir şey var mı? Hani şöyle bir bal olsun dediklerinde.
Marmaris'in çam balı olarak mesela.
Peki Türkiye genelinde iyi, en iyisi midir yoksa?
Tabii canım. Tabii. Mesela şimdi çiçek balımız olacak bizim.
Aa, çok iyi.
Eğer bu sene yağışlar olursa piren balı mesela kestane balından daha değerli ama bilen yok bunu.
Onu ben ilk defa duyuyorum.
Belli kişilere biz tanıttık bu balı. Şu anda yani üretebilsek bu baldan, yani bu sene inşallah olur yağmurlar yağar da.
İnşallah.
Onun çok güzel satışı var.
Vay.
Kestaneden daha iyi. Kestane yüz liraya satıyorlar. Biz onu yirmi beş otuz liraya veriyoruz.
Mesela o şeyler vardı, arının doğal kendi yaptığı dalaklar falan çekmiştik sizi.
Evet evet ben yedim abi.
Yani onlar her şeyi kendi şeyi yani.
Biz her gün yiyoruz da acayip muhteşem bir şey yani.
Evet. <laughs> Evet.
Biz gitmeden de büyük bir ihtimal Hüseyin abiyi bir sömürürüz gibi geliyor bize.
<laughs> Önemli değil yani. Her zaman da kapımız açık.
Çok teşekkür ederim Hüseyin abi.
Bir şey değil. Sağ ol.
Çok memnun oldum bu arada tanıştığıma.
Ben de memnun oldum.
Ee, Hüseyin abinin biz e, kız kardeşinin yerindeyiz bu arada. Liman Restoran diye geçiyor. Biz iki yıldır geliyoruz buraya. Geçen yıl keşfettik. Ee, emin olun lezzeti, hizmeti e, ezbere söylemiyorum. Gerçekten yaşanılacak yerler arasında. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.